Basına ve kamuoyuna. Boş vaatlere karnımız tok. İnsanca yaşam ücreti, güvenceli çalışma istiyoruz. Siyasetin gündemi on dört Mayıs'ta yapılacak seçimlere kilitlenmiş bulunuyor. Emeğiyle geçim mücadelesi veren kamu emekçileri, emekliler, işçiler, milyonlar olarak bizlerin temel gündemimiz ise geçim derdi olmaya devam ediyor. TÜİK'e bakarsanız yıllık enflasyon yüzde elli, gıda enflasyonu yüzde altmış sekiz, kiralarda yıllık artış ise yüzde elli altı civarında. Ülkeyi yönetenler bu sanal rakamları gösterip enflasyon geriledi nutukları atıyor. Oysa güneş balçıkla sıvanmıyor. Nereye baksak ateş pahası, ateş pahası fiyatlarla karşılaşıyoruz. Hangi birini anlatalım? O E C D ülkeleri başta olmak üzere dünyada gıda fiyatları düşüyor. Ama ülkemizde son bir yılda gıda ürünlerinin fiyatları ortalama iki kat arttı. Zaten yüksek olan kiralar altı Şubat depremi sonrası da TÜİK rakamlarını üçe katladı. Son bir yılda süte yüzde iki yüz kırk, peynire yüzde iki yüz elli, salçaya yüzde iki yüz seksen, baharata yüzde üç yüz, meyvelere ortalama yüzde iki yüz, bakliyat ürünlerine ortalama yüzde elli zam geldi. Bırakalım kırmızı eti, beyaz eti bile unuttuk. Tedavülde en değerli banknotumuz iki yüz T L'ye alabildiğimiz kıyma altı yüz elli grama indi. Hız kesmeden devam eden zam sağanağında marketleri müze gezer gibi gezer, raflara bakıp bakıp çıkar hale geldik. Fakirin, fukaranın ekmeği, kuru soğanın fiyatı bile bir yılda beş kattan fazla arttı. Bir kilogram kuru soğan marketlerde otuz T L, pazarlarda yirmi beş T L. Aşık Mahsuni Şerif'in dediği gibi yiğit kuru soğana muhtaç hale getirildi. Daha ötesi var mı?
Sermayeye değil, emekçiye bütçe.
Emekçiye bütçe, sermayeye değil, emekçiye bütçe. Milyonlarca kamu emekçisi ve emeklisi olarak yarın maaşlarımızı alacağız. Önümüzdeki hafta bayram ama sevinemiyoruz. Çünkü bu hayat pahalılığını da borçla, harçla ayın sonunu getiremiyoruz. Hepimize dayatılan bu yoksulluk tablosu yirmi bir yıldır ülkeyi yönetenlerin eseridir. Yıllardır biriken üç bin altı yüz ek gösterge, E Y T, sözleşmelerin kadroya alınması sorunları, koltuğu kaybetme tehlikesi yaşadıklarında akıllarına geldi. Torba yasalara koydukları yarım yamalak düzenlemeleri müjde olarak yutturmaya çalıştılar. Şimdi alanlara çıkıp bir muhalefet partisi gibi seçim vaatlerini sıralıyorlar. Ne diyorlar? Memurundan emeklisine ve işçisine kadar çalışanlarımızın ücretlerini daima enflasyonun üzerinde artırarak refah düzeylerini yükselteceğiz diyorlar. Güler misin? Ağlar mısın? Peki sormazlar mı?
Devran dönecek. A K P halka hesap verecek.
Gün gelecek.
Devran dönecek. A K P halka hesap verecek.
Kimin enflasyonundan, hangi enflasyondan söz ediyorsunuz? Yıllarca maaşlarımıza sınır koyduğunuz sanal TÜİK rakamlarından mı? Her toplu sözleşmede stratejik ortağı yandaş konfederasyon yöneticileri birlikte bizlere bu sanal TÜİK rakamlarını kim dayattı? Maaşlarımızı, ücretlerimizi reel olarak kim buharlaştırdı? İkramiyelerimizi, sosyal yardımlarımızı kim kaldırdı? yirmi yıl önce asgari ücretin üç katı olan ortalama kamu emekçisi maaşını bugün neredeyse açlık sınırı seviyesine kim düşürdü? yirmi yıl önce asgari ücretin üzerinde olan en düşük emekli maaşını hazine desteğine rağmen asgari ücretin altına kim itti? yirmi yıl önce her on emekliden sadece biri en düşük emekli maaşını alırken bugün kim her iki emekliden birinin en düşük emekli maaşı alır hale getirdi?
Yetmezmiş gibi en düşük emekli maaşının asgari ücret seviyesine çıkarılmasının önergelerini parlamentoda kim reddetti?
İnsanca yaşamak istiyoruz.
İnsanca
yaşamak istiyoruz.
İnsanca yaşamak istiyoruz. Değerli dostlar, bakın yirmi bir yıldır ülkeyi yönetenler başka ne vaat ediyorlar? Gelir tamamlayıcı aile destek sistemiyle hiçbir hanenin gelirinin belli bir seviyenin altına düşmesini temin edeceğiz diyorlar. Şaka gibi ama gerçek. Peki sormazlar mı? Hangi seviyenin altından bahsediyorsunuz? Ülkenin her dört hanesinin birisini açlık sınırı altında, her on hanesinden dokuzunu yoksulluk sınırı altında bir gelirle yaşam mücadelesi verme noktasına kim sürükledi? Tüm çalışanlar için ülkeyi bir asgari ücretler ülkesine kim dönüştürdü? Açlık sınırını on bin T L'nin, yoksulluk sınırını otuz bin T L'nin üzerine kim ulaştırdı? Ülkeyi bu derin yoksulluğa kim mahkum etti?
Karanlığa teslim olmayacağız. Karanlığa teslim olmayacağız. Karanlığa teslim olmayacağız.
altı Şubat depremlerinin üzerinden geçen altmış sekiz güne rağmen binlerce insan hala bir çadıra ulaşmayı bekliyor. İktidarın İçişleri Bakanı depremzedelerin kahvaltı ürünlerini karşılamakta zorlandıklarını itiraf ediyor. Buna karşın depremzedelere bir yılda altı yüz elli bin yeni konut teslim etmeyi vaat ediyorlar. Elbette ki bunun depremzedelere maliyetinden, bu konutlara yıllarca ödeyecekleri taksitlerden söz etmiyorlar. Seçim vaatlerinin ardı arkası gelmiyor. Kamuya, iş alımlarda mülakatı kaldıracağız diyorlar. Ama görevinin gereğini zorunluluklar dışında diyerek şart koyuyorlar. Peki sormazlar mı? Seçim arifesinde kaldıracağınız dediğiniz bu mülakat, sözlü sınav düzeninin ülkenin başına kim bela etti? yirmi bir yıl boyunca adım adım tüm kamuda torpilin, kayırmanın kapısını kim açtı?
K P S S'den en yüksek puanları alan binlerce genci başvurdukları iş ile hiçbir ilgisi olmayan mülakat sorularıyla kim eledi? Bu mülakatlarda, sözlü sınavlarda eşlerini, dostlarını, akrabalarını kamuya kim yerleştirdi? Kamuyu iktidarıyla aynı çizgide ama ehliyetsiz kişilerle doldurup hem adaleti hem de liyakatı kim ortadan kaldırdı?
Yalancı A K P, yalancı A K P.
A K P, yalancı A K P.
Bizim bu vaatlere karnımız tok. Bizi sadece seçim zamanlarında hatırlayan, biriken sorunlarımızı seçim yatırımına dönüştürmeye çalışanların vaatlerine karnımız tok. Biz bu ülkenin alın teriyle yaşam mücadelesi veren kamu emekçileriyiz. Emeklileriyiz. Bu ülkenin çalışanları, değerleri üretenleriyiz. Seçim arkasından birileri fahiş et fiyatlarına çözüm olarak damak tadımızı değiştirmemizi öneriyor. Biz neyi değiştirmemiz gerektiğini çok iyi biliyoruz. Ülkenin üstüne çöken bu sefalet ve yoksulluk tablosunu değiştirmek bizim elimizde. Önümüzdeki bir Mayıs için belirlediğimiz ortak şiarımızda da dediğimiz gibi emek bizim, gelecek bizim. yirmi bir yıldır kaşıkla verdiğini her seferinde kepçeyle geri alanlarla geldiğimiz yer sefalet endeksinde dünya liderliğidir. Düşük ücretlere, kölece çalışma koşullarına artık yeter diyoruz. İnsanca yaşamaya yetecek bir ücret için en düşük kamu emekçisinin maaşının eş yardımı, çocuk yardımı, kira yardımı, ulaşım yardımı gibi sosyal ödemelerde yapılacak artışlarla yoksulluk sınırı üzerine çıkarılmasını istiyoruz. Tüm vergi yükünü ücretlerin omuzlarına yıkan, her yıl daha da büyüyen gelir vergisi adaletsizliğine derhal son verilmesini istiyoruz. Bunun için gelir vergisi birinci dilim oranının yüzde on beşten yüzde ona düşürülerek yoksulluk sınırına kadar olan maaşların, ücretlerin birinci vergi dilimine sabitlenmesini istiyoruz.
Mevcut eşitsizlikleri artıran yarım yamalak düzenlemelerden bıktık. Tüm kamu çalışanlarını kapsayan adil bir ek gösterge ve kamusal emeklilik sistemi istiyoruz. Kamuda, kamuda sözleşmeli, taşeron, vekil, geçici gibi adlar altında sürdürülen güvencesiz istihdama son verilmesi, tüm çalışanların güvenceli, kadrolu istihdam edilmesini istiyoruz. İşimizi biz artık sefaleti paylaşmak değil, insanca yaşamaya yetecek bir ücret, güvenceli iş, güvenli gelecek istiyoruz. Bunun için KESK olarak tüm kamu emekçilerini ve emeklerini iktidarlardan icazet beklemek yerine bu acil taleplere sahip çıkmaya, omuz omuza mücadele vermeye çağırıyoruz. Birleşe birleşe, direne direne kazanacağız. Yaşasın örgütlü mücadelemiz.
Kurtuluş yok. Tek başına. Ya hep beraber, ya hiçbirimiz. Kurtuluş yok. Tek başına. Ya hep beraber, ya hiçbirimiz.
Şimdi arkadaşlar, ben Samsun Adliyesi'nde çalışıyorum. yirmi altı yıllık kamu çalışanıyım. Bu ay elime geçen maaş toplam ödenen on üç bin dört yüz yetmiş dört liradır. Bodrum burada, herkes bakabilir. Bunu birazdan yakacağız. Yine üyemiz beşin birinde on iki bin yedi yüz kırk dört lira burada arkadaşlar. Sözleşmeli olup yeniden kadroya geçen bir arkadaşımızın bodrosu, evli, bir çocuklu, on bir bin yedi yüz altmış lira maaş alıyor arkadaşlar. Takdir sizin. Yakıyoruz Ali abi.
Sefalet ücretine hayır. Sefalet ücretine hayır. Sefalet ücretine hayır.
Sefalet
ücretine hayır.
Evet arkadaşlar, teşekkür ediyoruz. Katılımcılara çok sağ olun.